Yani diyor ki açacak muhabbet bulamadım. Mevzuya nasıl gireceğimi de bilmiyorum. O yüzden en temizi seni rüyamda gördüm. Ne yapıyorsun ya? Ne var ne yok? İyi misin? Vallahi çok özledim. Şu anda üstünde ne var? Bir göstersene. Bir ara bize de gel. He seviş.
Bunu uygulayan iki taraf var. <laughs> Birincisi eski sevgilin. Ya seni rüyamda gördüm, kamyon çarpıyordu da iyi misin merak ettim demesi. Pezevenk sen yapmasan daha iyiydi. Neyse. İkincisi senden hoşlanan bir insanın sana yazmak için bahane bulması. Şey, merhaba rüyamda gördüm, iyi misin? Şelaleler arzu.
Böyle şeylerle dalga geçmeyeceksin. Benim çok iyi bir tanıdığım var. İsmini vermeyeyim şimdi. Bir manitası vardı. O sırada da bu bir sözü bundan tanışmak istedi. Onu reddetti. Manitayla bir ayrıldı. O bir söze attı mesaj. Seni rüyamda gördüm, nasılsın? Şimdi mi? Şimdi evliler. Dalga geçmeyin.
Alo, ne yapıyorsun? Rüyamda gördüm seni. Kafanın üstünden tır geçiyordu. Sonra leşini köpekler yiyordu. Yaşıyor mu hala, gebermedin mi sen? Günlerini sayıyorum ben. Ölünce İskender dağıtacağım dedin. Rüyalarıma giriyorsun lan her gün.
Alo Burcu, günaydın. Rüyamda gördüm seni ya, nasılsın, iyisin inşallah. Yo ya endişelenme, bir şey olmuyordu rüyada, sevişiyorduk. Şimdi de bize gel diyecektim, rüyayı gerçekleştirecek kız. Ne küfrediyorsun lan? Sevgilin varsa ne olacak, aldatacaksın. Eskiden yapmıyordun sanki. Kapat küfretme, kapat.
Ee, şey günaydın. Ee, şey e, Şeyma ben. Ya seni rüyamda gördüm, polisler seni vuruyordu. Sonra meğersem vuran polis değilmiş, bir mafyaymış. Şey işte ya saçmalama ya, ne bahanesi. Rüyamda gördüm diyorum.
Alo. Merhaba eski sevgilim, nasılsın? İyiyim ben de, teşekkür ederim. Ya seni rüyamda gördüm. Bir böyle arayayım dedim. Öldün inşallah. Ya da ölmek üzeresin. E, çünkü hala yaşıyorsun. E, ben intihar edeceğim. Seninle aynı havayı solumak istemiyorum. <laughs> Tamam, bye.
Tamamen bir bahane. Konuşmadığı insanlara ulaşabilmek için. Rüyamda çok kötü. Nasılsın diye bir bahane. Ama güzel. <laughs> Tabii işe yarıyorsa. Eğer onu kandırdığını anlarsa. Ya da gerçekten rüyanda gördüğün halde sana inanmıyorsa. İşte bu kötü.
Seni rüyamda gördüm, nasılsın? Ya ben de seni rüyamda gördüm, sen nasılsın? Bu arada sen kimsin? Seni rüyamda gördüm ve kim olduğumu bilmiyorsun. Yok yani şey, ses bir tanıdık geldi. Ama rüyamdaki ses bu ses. Bunu da gördün mü? Kapa telefonu.
Alo Necati. Nasılsın emicem'in oğlu? İyisin demek. Halin vaktin iyi. Oo, işleri topladın demek. Sevindim senin adına. Ya Necati? Seni abi bir senenin üstüne rüyamda gördüm. Ha ikinci aydan kalan borcunu ödemeyiz. Babam gil vuraydık sana. Ya borç demişken ne yapacaksın o borcu? Ödeyeceksin. Allah sen de hayırları vesile etsin.
Ya şey ben seni çok özledim de ama götüm değmiyor şimdi. Sevgilim var mıdır yok mudur falan onu da tam kestiremiyorum. Şimdi bir soru soracağım ve seni yoklayacağım. Ona göre bana adam gibi cevap ver ki ben de yoluma bakayım. Rüyamda seni gördüm, nasılsın?
Milli yürüme itemimiz abi. <laughs> Genelde yapılan eşeklikten ya da alınamayan yüzden ya da birçok şeyden dolayı mesaj atma isteği doğar. O isteğin doyum noktasının sonucu budur abi. Ya bazen gerçekten rüyasında gören insanlar var. Onların yolunu kapatmayın lan vicdansızlar. Siz böyle yapa yapa onlar inandırıcı olmuyor. Gönder.
Sayfiye alo. Alo. İyi misin? Demek iyisin. Tüh. Gerçek olamayacak kadar güzel bir rüya gördüm de bir arayayım dedim. Seni uçurumdan aşağı atıyordum. Küfür etme be. Sensin. Sensin o. Orospu seni. Sensin orospu. Sensin kahpe. Sus konuşma. Alo Sayfiye. Ben seni çok özledim. Sevgilin mi var? Siktir git orospu.
Rüyasında osura osura uyuyan insanların eski sevgililerini özledikleri için uydurdukları bir yalan.
Haram haram. Yalan, günah.
Bu şey gibi biraz ya. Seninle konuşmak istiyorum ama bunu sana belli etmek istemiyorum. Hadi sen de çaktırmamış gibi yap. Yani iki tarafta olayın farkında ama ikisi de mal gibi davranıyor. Ha, öyle mi falan. <laughs> Hoş bir şey ya ama boş.
Aa, benim bahanelerden bir tanesi. Seni rüyamda gördüm. A V M'de yürüyordun. Sonra karşıma çıkıverdi. Hani şu hani A V M'leri temizleyen araçlar var ya, onlardan biri sana çarpıyordu. İyi misin diye merak ettim. <laughs>
Bunu ben de yapmışımdır herhalde. Komik olan kısmı da bu. Bir şekilde hani diyorsun ki hani seni rüyamda gördüm, nasılsın, iyi misin falan. Bir şekilde konuşmaya başlıyorsun. Karşı taraf sana nasıl bir rüyaydı bana anlatsana falan dediği zaman ee, rüya mı? Şey böyle çiçekler böcekler sen ben.
Ya canısı. Geçen gün rüyamda gördüm seni, nasılsın? Leonardo DiCaprio'nun yeni filmi var ya, oradaki ayı sana saldırıyordu. Çok korktum. Yazmak istedim. Sağlığın sıhhatin yerinde mi? Ya o filme iki bilet aldım da gider miyiz? <laughs>
Ne haber ya, bir şey söyleyeceğim sana. Seni rüyamda gördüm. Ondan önce Instagram'da görmüştüm. Bayağı güzelleşmişsin. Bilinçaltıma yerleşti herhalde. Erkek arkadaşım var herhalde ya. Sana bir şey söyleyeyim, o çocuktan uzak dur. Neler gördüm bir bilsen. Yok şey, telefonla anlatamam. Bize gel vallahi bak. Aa.
Bir insanı özlediğinizde ona atabileceğiniz en masum mesajdır. Lakin şöyle bir sorun vardır. Bu mesajı sadece bir kere atabilirsiniz. Ve biliyoruz ki bu mesaj çok özlediğimiz, konuşmak istediğimiz, çok sevilen ve her daim yanımızda olmasını istediğimiz insanlara atılır.
Bayramda yazmaz, seyranda yazmaz, normalde yazmaz. Birden pat diye mesaj. Seni rüyamda gördüm, nasılsın? Hep de kötü gülüyorlar amına koyayım. Bir keresinde aksakallı dedelerle, ne bileyim hurilerle dans ederken falan görenini görmedim. Ya ölüyordun, kaza yapıyordun. Bilinçaltını sikeyim seni.
Kafayı yiyeceğim yalnızlıktan. Ne yapacağım ben ya? Üf, aylardır sevgilim yok. Delireceğim. Aha, Berke'yi arayayım. Alo Berke. Ben seni ne için aradım? Seni rüyamda gördüm. Nasılsın, iyisin? Sevgilin var mı? Yok mu? Artık var.
Ay seni rüyamda gördüm, nasılsın? Bitkin, harap. Sen gittiğinden beri yüzüm gülmüyor. Amına koy. Bok var da görüyorsun amına. Yine musallat olmasa. Efendim? Bir şey yok.
İşin kötüsü de ne biliyor musun? Birini gerçekten rüyanda görürsün. Bilinçaltın zorla o kişiyi bilincinin üstüne çıkarır. Ve sırf bu klişeden ötürü ya abi rüyamda gördüm aklıma düştün nasılsın diyemez. Hele bir de o taraf karşı cinsse. Babadan oğula nesil bunlar, kitlediler mevzuyu.
Seni rüyamda gördüm. Ya telefonumu kaybetmişim. Pardon, telefonum bozuk. Rehberimde numaran yok da bir bakar mısın? Aslında çok klişe olmasına rağmen çok güzel şeyler değil mi ya? Hani şşt yavrum demek yerine nazik bir şekilde yaklaşıp da bunları kullan. Ben de çok kibar ya. Kız olsam hemen görürüm yani.
Bundan daha beter bir tane bahane varsa o da kesinlikle falımda çıktındır. Falımda çıktın nasılsın? E, falımda at çıktı da hemen seni aradım ben de. <laughs> Bu gibi durumlarda yapmanız gereken tek şey karşı tarafı şu şarkıyı söyle. Ah eğleniyor kendi başına.